Eşinizin psikolojik rahatsızlıkları olduğu ve şu anda tedavide bulunduğu yazıyor. Ayrıca siz de bir hapishanede tutukluymuşsunuz.
Ee, eşim gayet iyi. Ben de çıktım zaten.
O zaman cezai hükmünüzün kaldırıldığına dair bir yazı alacaksınız savcılıktan.
Tabii.
Sonra şu formları doldurun. Gerekli evrakları tamamladıktan sonra talebinizi işleme koyalım.
Anladım. Sonra alabilir miyiz peki?
Bakın, kızınızı biz de size teslim etmek istiyoruz ama aile koşullarınızı, sizin durumunuzu incelememiz gerekiyor. Bunun için bir uzman yollayacağız. Eğer şartlar uygunsa biz de size kızınızı hemen teslim edeceğiz.
Anladım. Görebilir miyim peki Ece'yi?
Aile görüşlerimiz çarşamba günleri yarım gündür. Onun dışında çocuğunuzu göremezsiniz.
Oldu. İyi, iyi günler o zaman.
Öğretmenim.
Nasılsın abi, iyi misin?
İyiyim.
Ya ben de sana bakmaya geldim de yoktun. Senin oğlanla tanıştık.
Güzel. Hadi gel şöyle biraz yürüyelim ha. Şu pergelleri çalıştıralım.
Olur.
Epey küflenmiş. Ee, nasılsın bakalım? Hallettin mi şu malum meseleyi ha?
Hani sen bana bir şey demiştin ya. Dışarıda hayat daha bir zor diye. Zor hayat kolay lafmış abi, ben onu anladım. Bahar'ı deli diye aylarca yatırmışlar. Sonra da eline bir avuç ilaç verip salmışlar abi. Bir görsen öyle ceset gibi dolaşıyor ortalarda.
Kız desen yurtta. Geldiğimden beri hiç görmedim. İşte yarın görüş günüymüş, onun yanına gideceğim. Biz bitmişiz ha. Ya ben bu kadar yükü nasıl kaldıracağım bilemiyorum. Bu kadar şeyin üstünden nasıl geleceğim bilmiyorum ha.
Böyle bittim ben, öldüm ben diye ağlamanın anlamı yok. Ayağa kalkacaksın. Dik duracaksın.
Dediğin kadar kolay olsa abi.
Kolay kolay. Ee, ne yaptın iş meselesini bakayım?
Ne bileyim öyle sağda solda bakınıyorum işte. Artık bilemedim ki ben şimdi hangi işin ucundan tutayım, ne yapayım.
Tamam tamam. Bak sen yarın da dinlen. Yarından sonra da bizim dükkana gel. Benim oğlan da adam arayıp duruyordu. Bir yardımcı bulsam diye. Beraber çok güzel bir takım olursunuz ha. Parayı da paylaşırsınız. E, taksi durağında benim arkadaşlar var. Onlara da söyleyeceğim. Sana bir şoförlük de buluruz. Evinin kirasını da çıkartırsın ha. Umudunu hiçbir zaman kaybetme.
Olur abi.
Ah öğretmen ah. Hadi bakalım.
Bak yok, hayatta olmaz.
Tamam. Babayı dinle. Sana borç veriyorum. Yo, avans veriyorum, avans. İşe başlayınca alırım paramı, tamam mı?
Yok.
Eşine, çocuğuna bir şeyler alayım mı? Hadi ben gideyim. Hadi eyvallah.
Kızım. Hmm, bir tanecik kızım.
Baba niye gelmediniz? Çok korktum. Niye gelmediniz? Gelmeyeceksiniz sandım.
Geldik ya kızım. Geldik ya bir tane. Öp bakayım baba. Öp bakayım baba. Gel kızım. Gel bir tane. Gel. Anneyle babanın yanına. Ah. Şöyle ortaya.
Anne seni çok özledim anne.
Ece, beni özlediysen eve geleceksin, tamam mı?
Ama anne beni salmıyorlar ki, gelemiyorum eve.
Baba ne zaman eve geleceğim?
E, yarın öbür gün alacağız işte seni. Şimdi senin odan var ya. Ustalar o odayı öyle güzel yapıyor ki şimdi ustalar çalışıyor orada. O yüzden seni daha sonra alacağız. Hatta sen gelene kadar o odada ben bile kalabilirim yani.
Baba yeni evin kapısı sağlam olacak mı?
Olacak tabii ya. Olmaz mı? Ben vurdum böyle kapıya. <laughs> Bana mısın demedi bile. Olmaz mı ya? Kızım olacak tabii. Hiç büyümemiş değil mi ya? Bücür. Sen şimdi ona güzel de yemekler yaparsın. Seneleri geçer vallahi. Hadi.